Herkese merhaba. Beni ilk kez görenler için ben Adasu Çetinkaya. Biz bir süredir kardeşimle anneannemlerdeydik ve bu süre zarfında Şeyda ablam, babam ve annem bize çok güzel bir sürpriz hazırlamışlar Harry Potter ile alakalı. Zaten benim Harry Potter'ı sevdiğimi çoğunuz biliyorsunuzdur. Ve hatta sevmekten öte bayılıyorum. Ve bana gayet güzel bir sürpriz hazırlamışlar. Zaten doğum günümü pandemiden dolayı çok güzel bir şekilde kutlayamamıştık. O yüzden bu da oranın şeyi oldu, anladınız siz. Ee, ama gerçekten çok mutlu olduğum bir sürpriz. Yani <laughs> diyecek söz bulamıyorum o yüzden. Ee, bu sürprizle alakalı dosyaları, çıktıları ve kalıpları adasu nokta net sitesinden bulabilirsiniz. Zaten bu sitenin linki aşağıda, yani açıklamada olacak. O siteme de göz atmayı unutmayın lütfen. Bu sürprizde yapılan şeyleri şimdi bir kabaca bir söyleyeyim. Bir tane ruh emici, iki tane canavar kitap, ya, e, evet dört tane asa, bir sürü iksir şişesi, iki tane çapulcu haritası, bir tane seçmen şapka, bir tane koskocaman bir tabela, e, Bertie Botts'lar bir sürü, sonra çikolatalı kurbağalar, iki tane süpürge vardı. E, ve sanırım bu kadar. Evet, yine bayağı şey yapmışlar bu kadar kısa sürede. Bunların hepsinin nasıl yapıldığını ve malzemeleri bu videoda teker teker göreceksiniz. O yüzden ilerletmeden videonun tamamını izleyin. O zaman hadi izlemeye geçelim videoyu.
Saçım oldu.
Harry Potter is dead. From this day forth, you put your faith in me. Harry Potter is dead. From this day forth, you put your faith
Merhaba. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Nasıl kullanıyoruz bunu?
Sıcak suyu bir kaba, bir bardağa atın. Sonra buzu üstüne attığınızda iki üç parça görsel amaçla buzunuz size sunum yapar.
Başkent Kurumuzda sponsor olduğu için teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Harry Potter is dead. From this day forth, you put your faith in me.
Evet, Hogwarts'ın büyülü dünyasına hoş geldiniz çocuklar. Yemekten önce sizi burçlarınıza göre sınıflara ayırmamız gerekiyor. Size şunu alayım mı? Evet. Adasu Çetinkaya, seni buraya alalım.
Hmm, şapkamız da düştü. Seni nereye, hangi sınıfa koysak acaba? Hmm. Gryffindor.
Evet. Alicia Çetinkaya.
Sen çok karışıksın. Karma karışıksın. Seni hangi sınıfa yerleştirsek ki? Slytherin. Hadi bakalım.
Evet, şimdi asalarınızı alıp dokuz üç çeyrek numaralı perondan Hogwarts'a geçebilirsiniz.
Alice bak.
Bakabilirsiniz.
Alice bakabilirsin. Hoş geldiniz Hogwarts Büyü Okulu'na.
Çok güzel. Evet.
Şimdi bir dilek tutup üflemeniz gerekiyor. Birer tane ikiniz için de. Hadi bakalım.
Alkış.
Bunların hepsini Şeyda ablanız organize etti. Biz yardımcı olduk.
Teşekkürler.
Bravo Şeyda, yürü be.
Teşekkürler.
Helal olsun valla.
Evet kızlar, bunlar okuldan yolunuzu kaybetmemeniz için size birer tane çapulcu haritası.
Güzel. Güzel.
Tamam, onları saklayabiliriz.
Bunlar da diğer asalarınız. İsterseniz kırılırlarsa falan böyle büyü yaparken yenileyebilirsiniz. Bunlar özel sandıklarınız, kitaplarınız tabii ki. Adasu seninki. Annesi seninki pembe olan tabii ki. <laughs> İksir dersimiz olacak. Evet. Her türlü şekerlerimiz var. Yiyeceklerimiz var. Süpürgeleriniz de yeni nesil Nimbus iki binler. Dikkatli binin. <laughs>
Açın, kurcalayın bakın.
Rahat olun arkadaşlar. Ben de yiyebilir miyim arkadaşlar?
Ne ne?
İçinde şeker var.
Bravo.
Buzlar çok güzelmiş. Bak anlamadım. Ben evde
Bertie Botts'un bin bir çeşitli lezzetli kurabiyeleri, bonbonları, her türlü şekerlemeleri. Ve eğer ki ruh emicimiz size bir şey yaparsa ona karşılık çikolata her zaman önemli.
Merhaba.
Göster Alice kitabını.
Açılıyor ya. Kemer ucu nerede? Ha şurada tamam.
Döndür bana doğru.
Böyle bir konsept yapmışlar mı hiç daha önce Harry Potter'da?
Aç bakalım.
Ya çok yapıyorlar da yabancılarda falan.
Aç.
Vay.
Türkiye'de var mı böyle yapan?
Tamam.
Bilmiyorum.
Al.
Hani doğum günü partisi kullanıyorlar falan.
Sen de aç.
Neydi? Omurgasını mı okşayacak? Dikkat et. Yoksa...
Çok para. <laughs>
Çok güzel.
Hadi bakalım. Anne sen de yanlarına geçti.
Kesiyorum.
Kes.
Kes. Kes.
Kesmeyen bıçak yapmışlar.
Kesti.
Bıçak kesmiyor.
Kesmiyor.
<laughs>
Bıçak kesmiyor.
Tamam.
Tamam.
Arada bir Türk usulü de şey yapalım, giydirme.
Aynen.
Çikolata Alice.
Ya da onu Alice'ye ver istersen. Pembesi senin olsun, yeşili senin olsun. Bunları tekrar
O çikolataları ne zaman kullanıyorduk?
Ruh emicilerden e, savaştıktan sonra.
Tamam.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik maalesef. Çok eğlenceli bir videoydu. Ve benim için çok iyiydi, çok hoştu. Çünkü bana bir sürpriz yapılmıştı. Ve bu sürprize yardımcı olan herkese çok teşekkürler. Yapılan eşyalardan hangisi filmlerden size tanıdık geldi? Yani hangisini anlayabildiniz? Aa bu şuymuş diyebildiğiniz bir eşya var mı? Veya hangi eşyayı daha çok beğendiniz? Lütfen bunları yorumlarda belirtin. Eğer kanalıma abone olursanız yeni gelecek Harry Potter videolarından ilk sizin haberiniz olur. Ve ayrıca like atarsanız bu Harry Potter videolarının devamının gelme oranı daha çok yükselir. O zaman bay bay.